Bir zamanlar uzak bir kasabada yıllardır terk edilmiş eski bir köşk dururdu. Köşk, esrarengiz olaylarla dolu geçmişiyle ünlüydü. Kasaba halkı, köşkte geceleyin tuhaf sesler ve ışıklar görüldüğüne dair söylentiler yaymıştı. Bir gün genç bir dedektif olan Elif, bu esrarengiz köşkün sırrını çözmeye karar verdi. Köşke vardığında kapının hafifçe aralandığını ve içeriden gelen hafif bir melodi sesi duydu. İçeri adım attığında karşısına çıkan manzara karşısında şaşkına döndü. Köşk içeriden tamamen farklı bir dünya gibiydi. Eski mobilyalar ve tablolar sanki yeniymiş gibi parlıyordu. Elif, köşkte dolaşırken bir dizi ipucu buldu. Eski günlükler, yarım kalmış mektuplar ve eski fotoğraflar. Bu ipuçlarını birleştirerek köşkün geçmişinde yaşanan trajik bir aşk hikayesini keşfetti. Köşkün sahibi genç yaşta kaybettiği sevgilisinin anısına bu köşkü inşa ettirmiş. Ancak sevgilisinin ölümünün acısıyla başa çıkamayıp köşkü terk etmişti. Elif, köşkteki tuhaf seslerin ve ışıkların köşk sahibinin sevgilisi için yazdığı ve çaldığı müziklerden kaynaklandığını anladı. Bu müzikler, köşkün içinde gizli bir mekanizma tarafından otomatik olarak çalınıyordu. Elif, bu keşfi kasaba halkına anlattığında herkes rahat bir nefes aldı. Artık köşk, korku ve şüphe yerine kayıp bir aşkın anısını yaşatan bir yer olarak anılacaktı. Ve böylece Elif, köşkün gizemini çözerek kasaba halkının yıllardır süregelen korkularına son verdi. Bu başarısıyla Elif'in dedektiflik yetenekleri herkes tarafından takdir edildi ve köşk artık gizemli bir yer olmaktan çıkıp tarihi bir miras olarak korunmaya başladı. Hikayemizi beğendiyseniz ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup destek olun.